Merhabalar efendim. Duanın kabulü için beş şart. Konya evliyalarından Yakup Efendi sevdiği talebelerini anlatıyor. Her zaman yapacağımız duaların ve ibadetlerin kabul olması için beş şarta çok riayet etmelidir buyuruyor. Birincisi, ehli sünnet itikadına uygun iman etmelidir. Son nefesimizi verinceye kadar bu imandan ayrılmamaya niyet etmelidir. Küfre sebep olan her türlü sözden, fiilden uzak durmalı. Ahirette kafirlerin hiçbir iyiliğine, ibadetle, ibadetine sevap verilmeyeceğine inanmalı. Dünyada böyle inanan faydasını görür. İkincisi, ilim sahibi olmalıdır. Namazın, orucun, ibadetin, fıkıh ve ilmihal kitaplarında yazan farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, mekruhlarını öğrenmeli. İlimsiz amel dalalettir, yani sapıklıktır. Yanlış ve bozuk olur. Üçüncüsü, niyetin her ibadet için farz olduğunu bilmelidir. Her ibadette niyet farzdır. Dördüncüsü, bütün ibadetleri ihlas ile yapmalı. Yani Allah rızası için olmayan, başkasına riya, gösteriş için yapılan ibadete sevap verilmez. Beşincisi, kul haklarından çok sakınmalı. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bir kimse peygamberin ameli gibi amel yapsa, fakat üzerinde yarım dank, yani çok az efendim kul borcu olsa bunu ödemedikçe cennete giremez. Yarım dank, yarım gram gümüş demek. Duaları kabul olmaz. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, üzerinde kul hakkı olan mahlukların malına, ırzına dokunma, dokunan ölmeden önce helallaşsın, ödesin. Zira o gün altının, malın değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınır. Sevapları olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenir. İbn-i Abidin Hazretleri namaz bahsinde buyuruyor ki, kıyamet günü hak sahibi hakkını affetmezse bir dank hak için, yani cemaatle kılınmış, kabul olmuş yedi yüz namaz, yedi yüz namaz da beş ayda kılınabiliyor. Hak sahibine verilir. Bir dank dirhemin altıda biri yaklaşık yarım gram gümüştür efendim buyuruyor. Fi emanillah.